Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Audi A dördün test sürüşünü yaptık. Test sürüş videosunu izlemek için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Çok keyifli bir test sürüşüydü. Güzel bilgiler aldık satış danışmanımızdan. Şimdi aracımızı şöyle dıştan inceleyelim. Test sürüşünde de dediğimiz bilgiler zaten, e, bu videoda da vereceğiz. Araçta led farlar var. Şu şekilde gayet güzel, şık bir şekilde. Aynı şekilde sis farları da led. Şurada gri krom bir detayımız var. Ön tarafta park sensörlerimiz mevcut. Aynı zamanda arka tarafta da park sensörlerimiz var. Şöyle aracın yan tarafına gelelim. Çamurluğumuzda herhangi bir sinyalimiz yok. Aynada sinyalimiz var. Led sinyalimiz var. Bu arada araç kapandı. E, lastiklerimiz Michelin iki yüz yirmi beş elli on yedi. Çelik jant mevcut. Test aracımızın birebir aynısı bu arada. Sadece dediğim gibi iç döşemesi farklı. Arka tarafta disk fren mevcut yine. Şimdi şöyle arabamızın arka tarafına gelelim. Arabamızın arka tarafında yine led stoplar mevcut. Şöyle A dört amblemimiz kırk T D I. Şöyle arka tampona bakalım. Ee, şuralarda egzoz çıkışı görünümü var fakat egzoz çıkışı yok. Burada egzoz çıkışı mevcut. Şurada egzoz çıkışı mevcut. İki tane egzoz çıkışı var. Şöyle bagaja da gelelim. Anahtarımızdan açalım. Bagaj oldukça geniş. dört yüz yetmiş litrelik bir bagaj hacmi varmış yanlış hatırlamıyorsam. Arka koltuklar ikiye tekli olarak yatabiliyor bu arada. Şöyle bir filemiz var. Gayet şık. Krom detaylar harika. Yan tarafta ceplerimiz var. Şurada da yine malzeme koymak için ufak bir ceplimiz var. Bagaj kolları bagajın içine giriyor. Bu bir avantaj. Niye avantaj derseniz, bu bazı arabalarda bu şekilde değil. Avantaj olmasının sebebi şu. Buraya malzemeyi koyuyorsunuz. Eğer burası açık olursa bunu, e, koyduğunuz malzemeyi buna göre hesaplamazsanız bu kol ona çarpıyor ve bagaj kapanmıyor veya malzemelerinize zarar veriyor. Şöyle gayet şık bir antenimiz var. Şöyle arabanın etrafında tekrar bir dönelim. Bir farlarımızı yakalım. Bir bakalım arabaya. Farlarını, led farlarına, led stoplarına. Bu arada aynalar şu şekilde. Harika.
Şöyle bir hayalet ekran bizi karşılıyor. Çok şık. Çok çok büyük bir ortada ekranımız mevcut. Dijital klimamız mevcut. Ee, ve modlarımızı değiştirebileceğimiz tuş, E S P'yi devreden dışarı çıkabileceğimiz tuş, start stop'u kapatacağımız tuş, park sensörünü kapatacağımız tuş. Aynı zamanda arabayı çalıştırmak için tuşumuz. Şöyle bir farlara bakalım çok gecikmeden. Harika. Şimdi farları kapattım. Gündüz ledlerine bakacağım. Gündüz ledleri harika. Şurada. Dörtleri yaktık. Farları yaktık. Arka stoplar led. Yine. Kayan sinyaller. Aynalarda kayan yok. Ön tarafta yine kayan yok. Şu şekilde yanıyor. Harika. Şimdi aracın içine gelelim. Şöyle kapılardan başlayacak olursak gayet yumuşak bir döşeme mevcut. Şuralar deri zaten. Buralar yumuşak döşeme. Şuralar yine yumuşak. Çok yumuşak olmamakla birlikte yumuşak ama sert değil. Cam kontrollerimiz, ayna kontrollerimiz, bagaj açma tuşumuz şu şekilde. Elektrikli sürücü koltuğu. Komple deri koltuk. Rengi çok güzel, çok beğendim. Far kontrollerimiz burada. Hız sabitleyici kolumuz. Gayet fonksiyonel bir direksiyon, çoğu kontrole buradan ulaşabilirsiniz. Hayalet ekranımız ve ortada büyük, gayet geniş ekranımız şu şekilde. Evet, dijital klima kontrol panelimiz. Dijital klima bu arada üç yönlü dijital klima mevcut. Yani şoför tarafı, yolcu tarafı ve arka tarafı. Arka tarafı da şöyle gösterebilirim. Evet, görüyorsunuz burada arttırma, eksiltme tuşları var. Buralarda havalandırma ızgarası mevcut. Koltuk ısıtma tuşlarımız. U S B girişimiz. Şurada şöyle şık bir malzemeliğimiz var. Vitesimiz çok güzel. Çok spor bir vites var. Elektronik park freni. Bu öğrendiğim kadarıyla e, yokuş kalkış desteği gibi. Mesela bayır aşağı bayır yukarı durduğunuzda bastığınızda arabayı sabit tutuyormuş. Ses kontrolleri için düğme, joystick sağ sola oluyor. Şurada bir tane çakmaklığımız mevcut. Burada da bir tane çakmaklığımız mevcut.
Kolçağımız kalkıyor. Ee, telefon şarj yeri. Kablosuz telefon şarj yeri. Şurada bir tane daha e, farklı küçük bir U S B girişimiz mevcut. Havalandırma ızgaraları. Şurada sanırım havalandırma ızgarası yok. Ee, görünüş için yapmışlar diye tahmin ediyorum. Şurada var. Ve şurada var, şurada var, şurada var. Aynamız çok zarif, ince, çok estetik duruyor. Sunroofumuz, sunroof'un kontrol tuşu. Evet, şöyle bakalım. Hop. L E D aydınlatmalı makyaj aynası. Aynı şekilde L E D aydınlatmalı makyaj aynası. Dört tarafta da tutacağımız mevcut. Frenli airbaglerimiz aynı şekilde orada da var. Kaput açma tuşu şurada bulunuyor. Yine airbag'imiz. Koltuk ayarımız söylemiştim sanırım. Arka tarafa bakalım. Koltuk arkalarında cepler. Ee, koltuk kafalıkları şu şekilde düğmeli yukarı aşağı oluyor. Ben bunları çok seviyorum. Ee, çünkü diğerleri burada koltuğu en aşağı indirdiğinizde kullanması zor oluyor. Bu çok çok güzel. Arka kapı içlerimiz yumuşak, deri, yumuşak malzeme. Şuradaki malzeme klasik sert zaten. Burası yine bir nebze yumuşak malzeme. Öyle sert değil. Gayet güzel. İdeal bir malzeme. Şuralar, buralar sert. Zaten çok da bir önemi yok. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Aracın burada kolçağı mevcut. Katlanan kolçak var. Şöyle katlanıyor, kapanıyor. Şurada da bardaklıkları var iki tane. Çok güzel. Şu şekilde. Arka başlıklar buradan inip kalkıyor. Klasik başlık kullanma mandalları var. Bu arada şuralarda tweeterlarımız mevcut. Sunroof perdemiz mekanik, elektronik değil. Isofix bağlantılarımız çocuklarımız için. Şunu da söylemek istiyorum. Şunlar orijinal paspasmış. Yani bu muydu tam hatırlamıyorum ama benim test ettiğim arabada da buna benzer böyle halı vardı. Ee, bu da orijinal paspasmış.
Orijinalleri bu şekilde halı oluyormuş. Plastik değil. Çok güzel. Test esnasında bunu söylemeyi unuttuk. Makam perdemiz mekanik. Elektrik değil. Çok güzel bir ayrıntı. Zaten camlar karartılmış camlar mevcut araçta. Şimdi koltuğun yatmasına bakalım. Bu taraf ikili yatıyor. Bu taraf tekli yatıyor. Şu şekilde yatıyor. Yatınca şöyle kocaman bir bagajınız oluyor. Araç çok güzel. Ee, şöyle bir kapı sesini de duyalım. Bunu duymak isteyenler çok var. Çok yavaş. Hop. Harika. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.